Bir tane ağaç vardı.
Ayı saldırısında bacaklarından hafif yaralanan Muzaffer Gezici şunları kaydetti.
Ayı beni tam geçerken dürttüm biliyor musun ayı?
Dönerek konuş Muzaffer.
Ayıya dürttüm, ayı karşı şuraya kadar geldi. Ben ayın peşinden koştum, ayıya bir tane vurdum burada. Burada vurduğum için ayı tele döndü. Şurada beni altına aldı. Şurada. Burada 10 dakika işte ayıyla boğuştuk. Arkadaşlar geldiler işte. Tekme tokat işte böyle.
Ya hepimiz işte bir şeyler kar topu mar topuyla bir şeyler yaptık işte.
Geliştiler işte. Ve aydan sonra kaçtı, orada derede çıktı gitti.
Başka bir şey yapacak.
Yaklaşık 1 metre karın bulunduğu köyde yaşayanlar ayı korkusuyla dışarı çıkmaya çekiniyor ve uyuyamıyor.
Oradan bağırdı, karı bağırdı, dedi ay geldi. Ulan ne ayı bu kızın ay ne? Yok geldi. Ben de koştum, silahı aldım, dışarı çıktım. Şeyleri doldurdum, bir fişekleri doldurdum çıktım. Çıktım geldim, burada müzeviri dibine almış, çocuklar bırakmış, dibinde çıkartmış. Ola geçmiş olsun sen iyi ki bize olmamışsın. Oradan kaçıyor gidiyor.
Sizin hanım korkmuş mu?
Vallahi yatmadı. Sabah kadar kız yat, yok. Kız yat korkma ben buradayım.
Tamam aynen baktım bir tane atı Aman nasıl korkma.
Yine yok. Gece bakıyorum ki gece kalkıyor kız ne oldu? Ay geldi. Kız ay gelmez korkma. Onda sabah ettik. Bizim hanım dışarı çıktı ki ay çardakın dibinde. Ola geldi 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 bağırdı ben de koştum. Tüfeği aldım elime sıkam. Baktım ki kaçıyor. Buradan aşağı geldi baktım burada 50 tane toplanmış millet yani toplanmış karı marı. Ola ay geldi ay geldi ay geldi. Kovaladık geldi ki bu Muzaffer altında. Ola bunu altında çıkartmayın geçsin. Niye altına giriyor bu ayın dibine? Ha, iki kişi geldi hele kurtardı. Allah razı olsun onlardan.
Peki senin hanımın çok korktu mu amca?
Korktu vallahi yatmadı. Ha, sabaha kadar yatmadı. Diyor geliyor. Kız korkma gelmiyor. Ben buradayım. Burada tek adam olsa onu parçalar.
Korkuyor musun?
Korkuyoruz tabii. Ben de onu ne yapayım? Benim elimde bir şey onun şeyleri böyledir, uzundur.
Şimdi yaşlarımız diyor bize, şu andaki yaşlarımız diyor biz 50-60 yaşına gelmişiz, böyle bir şey daha yeni görüyoruz.
Bir tane vurdu mu gider. Ha. Hiç görmemişik vallahi.
E şimdi biz de tabii ki tereddütteyiz.
Ha. Ama ormanda görürüz. Ormanda.